İslam Peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadaka vermek her Müslümanın görevidir buyurdu. Yanında bulunanlar sadaka verecek bir şey bulamazsa dediler. Bir yerde ücretle çalışır, hem kendisine faydalı olur hem de sadaka verir. Buna gücü yetmezse darda kalana, ihtiyaç sahibine yardım eder. Buna da gücü yetmezse iyilik yapmayı tavsiye eder. Bunu da yapamazsa kötülük yapmaktan uzak durur. Bu da onun için bir sadakadır buyurdu. Hadiste yer alan bu bilgilerden aşağıdaki hangi yargıya ulaşılamaz? İslam dini sadaka vermeyi teşvik etmiştir. Kesinlikle doğru. Sadaka vermek için zengin olma şartı yoktur. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, iyilik yapmayı tavsiye etmek, kötülükten uzak durmak, tebessüm etmek bile, yoldaki bir taşı kenara almak bile bir sadakadır. Sadaka sadece maddi imkanlarla yerine getirilen bir ibadettir. Kesinlikle yanlış ve yukarıda da bununla ilgili bir bilgi yoktur. Kötülük yapmaktan uzak bir sadaka olarak kabul edilmiştir. Doğru. Bu durumda doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar.